Olaylarındaki gibi teröristler dedi. Erdoğan yeni akademik yıl açılış töreninde konuştu.
Parklarda, bankların üzerinde sere serpe yatanlar, ya bunlar öğrenci mi? Ne alakası var ya? Bunlar dışarıdan gelip aynen Gezi'de olduğu gibi buralarda terör estiren teröristler.
Öğrenci yurtları ile ilgili tartışmalara bu sözlerle sert çıktı. Gündeminde Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Mehmet Naci İnci'nin aracının önünün kesilmesi de vardı.
Rektörünün arabasının üstüne çıkıp orada tepinen öğrencilerin olduğu bir Türkiye'yi ben kabullenemiyorum. Bize böyle öğrenciler gerekmez. Böyle bir öğrenci olamaz. Bunlar olsa olsa ancak işte üniversitelerin içerisine sızmış teröristlerdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yükseköğretim Akademik Yıl açılış töreninde verdi mesajlarını. Yüz yüze eğitimin önemine vurgu yaptı. Eğitimin kesintisiz sürmesinde kararlıyız ifadesini kullandı.
Şu ana kadar sadece iki okulumuzda karantina uygulamasına gidilmiştir. Vaka durumuna göre bazı sınıflar karantinaya alınabilir ama okul, ilçe veya il çapındaki bir kapanma kesinlikle düşünmüyoruz.
Erdoğan, Türkiye'nin yükseköğretimde kapasite sorunu olmayan bir ülke haline geldiğini söyledi.
Artık gençlerimizin hayal ettikleri yere yerleşemedikleri için hayatlarının baharında tekrar tekrar üniversite sınavına girmelerine gerek bırakmayacak daha güçlü bir sistem kurmalıyız. Üniversite kampüslerini toplumdan ve ekonomiden kopuk alanlar olmaktan çıkartıp hayatın içinde yerler haline dönüştürmeliyiz.
Beştepe'deki törende YÖK iki bin yirmi bir Üstün Başarı Ödülleri de sahiplerini buldu. Dereceye girenlere ödüllerini Cumhurbaşkanı verdi.